Evet arkadaşlar, şu anda Bali seferine bir gün kaldı. Saat kaç bilmiyorum.
Hayır onu sen.
Saat on dokuz kırk beşmiş. Ve annem yanımda. Merhaba anne.
Merhaba oğlum. Hayırlısıyla iyi yol hayırlısıyla iyi yolculuklarla gidip gelelim.
Bali seyahati başlıyor.
Seni de orada güzel evlendirelim.
Evet.
Ondan sonra bekarlığa son günler.
Evet.
Allah mutluluk versin. Evlatlarınla mutlu yaşamanı nasip etsin. Kazasız belasız gidip gelelim inşallah.
Amin. Amin. Evet, şimdi biraz milletin durumuna bakacağız. Saçımı hiç konuşmuyorum. Geçin saçım açı. Evet yeğenlerim. Anlatın bakalım. Neler hissediyorsunuz? Sizi kameraya kaydediyorum. Direkt mağara adamı moduna <laughs> vardı ya. Evet, konuş bakalım. Neler hissediyorsun? Yarın uçacağız.
Evet.
İlk uluslararası seyahatini kaç yaşında? on yaşında mı?
dokuz on.
dokuz yaşında gerçekleştiriyor. İşte demir bu. Demir ruhu. Söyle.
Gel bakayım buraya.
Ama çok sıkıcı geçecek.
Yo, açacaksın iPad'i, internet tıkır tıkır, YouTube, Netflix. Açacaksın şeyi, e, paneli, oyunlar.
Bana atsana bana. Bana atsana.
İngilizcem var artık.
Bana atsana.
Evet. Akif Bey, neler hissediyorsunuz?
Heyecanlıyım.
Evet. Uçun uçuştan önce.
Dünyanın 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 öbür ucuna gidiyoruz. Hem de fena heyecanlıyım.
Öbür ucu artık e, evinizin bir parçası olacak.
İnşallah.
Bayramda, seyranda beklerim.
İnşallah.
Bay- kurbana, Ramazan'a affetmem.
İnşallah.
Evet, şimdi evin hanımına doğru gidiyorum. Evin hanımı müsait midir? Evin hanımını nerede yakalıyoruz? Evet, evin hanımını banyoda yakalıyoruz. Bak, süslenirken basıldı, busted.
Süslenirken.
Evet, neler hissediyorsunuz evin hanımı? Yalnız böyle ışık kötü oldu. Bu GoPro'nun en büyük olayı kötü ışıkta iyi çekememesi.
Yeni maceralara yelken açmaya başlayacağız işte yarın sabah itibariyle.
Evet.
İşte bir ay gezeceğiz.
Uzun uçuş öncesi heyecan var mı?
Çok.
Acı var mı?
Rüyalarımda acayip görüyorum.
Tamam.
Uçmayı, Bali'yi hep sürekli rüyalarımda bir haftadır.
Vay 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 vay. Psikolojime girdi diyorsun.
Acayip yani.
Bende fön var, vereyim sana.
Ha, yok gerek yok ben şimdi değil.
Evet, görüldüğü üzere. Ondan sonra şimdi ışıkları da açalım.
Atamadım.
Evet, ev böyle. Evde.
Nereye nereye? Oha da.
Evet, valizlerimiz.
Reis.
Evet. Bu kabin boy. Bu bagaja verilecek. Bu da bagaja. Bunlar da bagaja. Redkitli de bagaja. Bu anneminki. Ondan sonra bizim. Bakın böyle. Böyle. Evet. İşte bu kadar. Artık eee, saatler kaldı diyebilirim uçuşa. Mutfağımız böyle. Tuhaf bir heyecan bizi bekliyor. Bir sonraki çekimim Bali'den olacak. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Çekme kardeşim.
Burayı çekmeyin.
Evet. İlk önce Hayati ile başlayayım. Merhaba Hayati, nasıl hissediyorsun?
Evet, merhaba. Teşekkür ederim.
Bali yolculuğumuz az bir şey kaldı.
Çok heyecanlıyız.
Evet.
Ee, çok güzel yerler göreceğiz.
Evet.
Ee, erzağımızı aldık.
İyi. Anneciğim.
Çok büyük bir mutlulukla gidiyoruz.
Evet. Yes. Okay. Tamam. Geliyoruz. Evet, bizi çağırıyorlar. Fazla konuşamayacağım. Görüşürüz. Evet, herkesi. Hayır, önce business class. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi heyecanlıyız.
Ya gitme yolda.
Heyecanlıyız. Bakalım nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Dünyanın öbür ucuna götürüyor bizi. Ne olacak sonunda bilmiyorum.
Bakalım diyorsun. Evet, neler hissediyorsunuz düğün kafilesi?
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım inşallah.
Önce Duygu Hanım'dan alalım.
Ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Düğün için ayrı heyecanlıyım, Bali için ayrı heyecanlıyım. Çok güzel geçeceğini düşünüyorum.
Şimdi Müjde Hanım'dan alalım.
Evet, biz de çok heyecanlıyız.
Neler hissediyorsun? Abini evlendiriyorsun kız.
Vallahi hem sevinç hem burukluk ikisi bir arada ama en çok böyle hani hep beraber tatil yapıyormuşuz şu an. Ben o düşüncedeyim. Düğünden sonra ne olur fikrim değişir mi bilmiyorum ama şu anda güzel duygular.
Hiç düğ- düğüne kadar her şey değil mi?
Aynen, düğünden sonra <laughs> ağlayabiliriz. <laughs>
Anladım. Evet. Ar e, Arda ile Demir şu an oyun oynuyor ama hislerin nedir?
Çok heyecanlıyım. Çok iyiyim. Heyecanlıyım.
Arda, neler hissediyorsun canım? Oyun oynuyor.
Şöyle diyorum.
Niye soğuk diyor?
Evet. Bali'de çay partisi. Evet.
En aradığımız ve bugün en çok ihtiyacımız olan şey çaydı.
Resmen mükemmel lafınızı bir daha duymak istiyoruz.
Resmen mükemmel <laughs> çay partisi.
Evet. Ti- Droncular konuşuyor.
Şey kuşu itin ileri kuşu it
Arda Arda gece Gece havuzuna giriyor. Saat on. Hiçbir şey olmaz Arda'cığım. Buradayız.
Oh, çok güzel.
Baby.
Safitri burada. Hoşuna gitti mi? Yüz bakalım şöyle. Çıktıktan sonra duş aldır Müjde.
Hadi şöyle yüz birazcık.
Gel hadi şöyle gel, bana doğru gel. Arda bana doğru gel.
Arda kaliteli.
Bu hiçbir şey olmaz. Bir tek suya girip almam kalır. Olur, o da kötü bir şey.
Tamam artık dikkat et.
Müjde bunda bir şey olmuyor.
Ardacığım. Sana oradan gül açtım.
Ha?
Dur. Sabit dur, hareket etme. Bana bak oradan. Oradan bana bak Arda.
Köpek balığı geliyor.
Hadi bakalım Arda, köpek balığı geliyor. Yok öyle şeylerle oynama.
Büyük kuşla oynayacağım mı? Bak kocaman kuş var.
Flamingo.
Flamingo büyük kuş mu?
Evet.
Görmüştük ya biz Eskişehir'de flamingo vardı.
Hatırlayamadım.
Bak.
Bir yere şaşırdım, bir şey yapamadım.
Evet.
Evet, damat adayı.
Damat adayıyla annesi havuzda yakalandı.
Tamam.
Orada bir şey yapamazsın.
Hayır. Shower, he. Bak Arda ve Demir de burada. Demircim ama sen ya kocaman çocuksun, çocuksun sen.
Yıkanma yıkanma.
Yoruldum ki.
Ha, yoruldu ondan.
Yıkanma shower, yıkanma shower.
Çekeceksen.
Bak çekiyor işte.
Çekme kardeşim, çekme.
Şu an çekiyorum sizi çocuklar.
Evet.
Yıkanma shower, yıkanma shower.
Çok güzel.
Hadi bakalım, yüz bakalım Demir Paşa.
Görünemiyor çekiyorsun.
Oo.
Aa, yakın çekim de var.
Her şey var.
Süper ya.
Hacı ben bunu işte şeyden aldım. Bu Singapur'da Çin mahallesine gidip
Şu göbeğe çok göbek.
Arda sen, Arda gel sen benim kucağıma otur gel. Tamam Arda gel. Arda.
Bana bak gel, bana dans et gel.
Oğlum bir gel.
Bana dans et.
Nasıl gidiyor havuz? Havuza girdim bugün değil mi?
Evet, her zaman gireceğim.
Evet, otelden memnun kaldın mı şu ana kadar? Her şey yolunda.
Evet ama her yerden karınca çıkıyor.
Ha, o kadar olur tabii ki.
Ha evet.
Doğanın ortasındayız Emir'cim. Etrafımız pirinç tarlaları. Neler hissediyorsun dayının otelinde?
İyi.
Ben bakıyor muyum fotoğrafa?
Taman, Taman Ayun'dan herkese merhaba. Şimdi Taman Ayun yolundayız, yürüyoruz. Biraz geriye park ettik. Evet, yanımızda lokallerden Hayati Oğuz var.
Hayati.
Yerel halktan.
I'm here.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah. Darling, I don't remember that Taman Ayun.
You always not remember.
Yeah. Aynı orada park yapılacak yer yokmuş. Ben de böyle hatırlamıyorum. Çünkü bizi Pandiman burayı bırakıp buraya gelip park ediyordu. Anladın mı?
Oh, banana.
Yeah.
Are you?
Yeah. Nehir var.
Bir şey koyabilir miyim?
Yok.
So hot.
Hmm. Arda ile Müjde nerede?
Sincap var mı ağaçlar?
Yok.
Paradaki ne? Burası mıydı ya?
Ha?
Paradaki res şey.
Değil. Hani burası Taman Ayun.
Ha. Paradaki şu göğsündeki değil.
Değil. Para daha çikolata fabrikası var ondan sonra.
Ya iki buçuk oldu diyor Duygu da. Sanki ben iki buçuk yaptım.
Ne? Gel şu gölgede bekle anne. Hı hı.
Söyle öğretmedim. Haydar'ı öğretmişim. Rüzgarı gördükçe Haydar diyor.
Haydar Kamik Haydar diyor. Ben diyorum ne diyor Haydar Kamik Haydar.
Rüzgar diyor, rüzgar.
Rüzgar geliyor değil mi?
<laughs> Benden hatıra kaldı Haydar. Es Haydar es. Demir. Fazla içimlere inmeyin oğlum.
Evet.
Görmediğiniz gözüküyor.
Burada bunlar minare.
Gel bak burada çok güzel arkalar gözüküyor.
Nirvana'ya erişme levelleri. Level en sonunda Nirvana'ya erişiyorsun.
Dayın çeksin seni.
Ateş, su, toprak, tahta.
Rehber konuşuyor demin de oradan.
Evet, ateş, su, toprak, tahta. Harbiden öyle yalnız, bunu da söyleyeyim. Şaka bir yana işte ateş var en altta. Ondan sonra toprak oluyor. Sonra kayı oluyor. Sonra dağ oluyor. En üstte yağmur ve gökyüzü var.
Bunların zaten bu katmerleri var ya.
Çok güneş var.
Katmerleri, yükselmeleri.
Hı hı.
Şunları çek.
<laughs> Ne hale gelmişler. Gözüne giriyor Arda. Dur aç onu.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Asıl yeri burası be.
Demir sıcakta durma evladım.
Hayır, resim çekecek şuraya koy.
Demir sıcakta durma.
Ayşe şuraya koyun da çekin çocukları ya.
Çocuk.
Demir duymuyor musun oğlum sen beni?
Yok, duymuyorum.
Oğlum dur, sıcakta durma diyorum ya.
Ama devam edeceğiz buradan.
Bak oğlum sıcakta durma. Güneş geliyor.
Çocukları çekmediniz.
Bundan sonra güneş bitiyor.
Hadi gel gidiyoruz gel. Gel Arda gel. Demir gel.
Aşağı inelim mi?
Aşağı iniliyor, güneş bitiyor ondan sonra. Ormana giriyorsun.
Ormanda mı gideceğiz?
Tamam gel gel.
Ormanda gitmeyelim be.
Anne buradan.
Gel gel, güzel yer buldum gel.
Çıkmıyor anne. Kapatmışlar orayı.
A little, but not not uh, every day living in.
Yes. But uh, Ramazan is very hard.
Yeah, it's different time, sometimes hot.
Oruç. Very difficult uh, Ramazan oruç.
Yeah.
You know?
Hadi gelin bakalım, babanız çağırıyor.
Sometimes it's difficult.
Yes.
Arda gel oğlum.
I was
Yok şey, sonra bir daha canlı yayın yaptım. Nerede ki?
before is
Duygu. Sonra tekrar canlı yayın yaptım. Kız tekrar bağlandı. El salladım. O da bana el salladı. Sonra ne yapıyorsun, nasılsın dedim. İyiyim, sen ne yapıyorsun dedi falan. Yumuşattım, yumuşattım.
Tamam. Dedim sana.
Ondan sonra
Burada bir arkadaşım konuşuyor. Ne demek istiyor falan değil mi?
Hiç çaktırma, çaktırma. Duymamış bile olabilir.
Sonra ben anlattım, buraya anlattım. Ne yapıyorsun dedim.
this way.
Buradansa daha güzel.
Burası çok soğuk dedi. İstanbul çok soğuk dedi.
Tamam, sıkıntı yok.
Şeymiş ya.
Sauna.
Sauna, vallahi sauna.
Adamlar Mekke Medine'de şey diyor. Oh ne güzel hava varmış diyorlar.
Ona çarpı beş milyon.
Hadi anne önden sen git bari.
Nereye gidiyoruz? Böyle mi?
Önüne git dümdüz.
Biz çocuklara biraz su verelim, siz ilerleyin.
Soyunmuyor, soyunmuyor kardeşim. Toparladık yani.
Daha devam ediyor mu Kemal Tapınak?
Daha bitmedi.
Tamam.
Aşağıya doğru işte heykeller falan var. Bir alt yolda.
Horoz dövüşlerini çektin mi horoz dövüşünü?
Çekeceğim. İstiyorsanız bakın şuralara da gidebiliriz ama dağılmaya gerek yok. Zaten kapatmışlar.
I don't know the name. That fruit.
Yabani.
They have a lot of fruit. Fruit one. I don't know the name.
Suyunu vereyim Kemal, içmiyor musun?
Şeyim, yandım ben de.
Yarım olan su.
Evet. Taman Ayun'da şarkılar dinleyeceğiz. Evet, Hayati Bey bize şarkı söyleyecek.
Evet. Aşk Bali'de yaşanıyor güzelim. <laughs> Evet arkadaşlar, geziyoruz. Şimdi çikolata fabrikasına gideceğiz. Ee, rehberimiz Kemal Bey bizi şu an çok güzel gezdiriyor. Çok iyi ağırlıyor. Ee, şu an
Hemen hemen şimdi iki dakikada tarif ediyorum arkadaşlar.
evet.
Alt katlar ateş, toprak. Üst katlar su.
En üst katta gökyüzü ve nirvana.
Nirvana.
Evet, bu kadar. Bitti. <laughs>
Tapınakta. Bayağı eski yıllardan beri burada e, ibadet yaşanıyormuş. Çok uzun zamandır.
Bali kadar eski bu tapınak, biliyor musunuz?
Çok eski bir tapınakmış.
Hayır, Bali kadar eski. Yani Bali'nin tarihiyle yaşıt.
Evet. Ve çok, evet, çok eski. Belki ilk tapınaklardan bir tanesi.
Taman Ayun.
Bizdeki Sultanahmet Ayasofya, Ayasofya Camii gibi değil mi?
Yani yakın.
O şekilde kıyaslayabiliriz.
Evet.
Oo.
Evet, pirinç tanrıçası.
Hayalini kurdum. Pirinç tanrıçası.
Evet.
Bak Ağustos.
Pirinç burada kutsalmış.
Çok kutsal.
Rice'mış Yasin.
Biz ekmeği alıp öpüyoruz, onlar pirinç alıp öpüyor.
Aa, balıklar da var. Kırmızı balıklar.
Aa, balık da varmış.
Kutsal bir balıklar var.
Kırmızı balık gölde.
Kırmızı balık, kırmızı balık.
Sonra açıyor.
Pirinçlerin tanrıçası. Aleluya. <laughs>
Nereden çıkıyor Kemal?
Diğer balık.
God of Rice.
Hristiyanlar da Budistlikten yürütmüş bazı şeyleri.
Şimdi bir şey çağrıştırıyor mu? Her her böyle özel şeyin yanında çiçekler var.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Bali Çikolata Fabrikası'na hoş geldiniz. Burada size beleş çikolata veriyorlar. Tabii bu kakaosu. Çocuklar gelin size çikolata göstereyim. Gel. Bak ben bunu seviyorum.
Sen çikolata fabrikası dedi.
Evet, çikolata fabrikası bak. Çikolata aç ağzını.
Ya da açayım ya.
Dur.
This orange.
Yes, it is. Gelsenize bu tarafa.
Portakallı hangisi?
Ben burada.
O mu?
Tek geçerim.
Sen bu işi biliyorsun.
Güzel de çikolata işinden anlamıyorum ben.
Vanilyası falan çok.
Vanilyalı hangisi? Bu mu?
Şeyi çok, kakaosu çok. Kakao bedava çünkü bunun. Bak şu.
Vanilyalı.
Hı hı.
Şu mu?
Bu, bu vanilya da değil ya. Bu şey değil, coconut. Nut bu. Evet, coconutlı deniz tuzu.
Sizin yanınıza geliyormuş. Arda senle.
Burada çikolatanın nasıl yapıldığını anlatıyorlar.
Evet, içindeki kakao meyvesiymiş, kakao çekirdeği.
Evet, kakao. Burada kakao çok ucuz, o yüzden basmışlar kakaoyu. Bak çikolata var bir kız. Gel. Böyle bak, bunlar böyle kakaolar ayrılıyor. Bu böyle kakao ağacı. Bak böyle. Ya bak.